Şimdi bir gökyüzünün altında ayak izlerimle çukur açıyorum betona. Yolları geçiyorum. İnsanları dinliyorum. Aynı çukurlara düşüyorum. Burhan içindeyim. Özgürüm görünüşte. Ama yazılmış tercihlerim bile ben doğmadan deftere. Şimdi sıksam kafama ya da gidip açsam televizyonu. Karar benim mi? Bunları tercih etmeyi ben mi düşündüm? Bu tercihleri ben mi yarattım bana? Tercihlerim ben doğmadan yaratılmış, pişirilmiş, tabaklara konulmuş, servis edilmiş. Adına ruh demişler, jiletle törpülemişler, bileklerini kesmişler. Bana özelmiş bu yaralar. Öyle diyorlar. Oysa geçen birine bir kitapta denk geldim. Gözümden yaş aktı. Yalnız değilimdir. Bir ağlayan ben olamam. Vardır ağlayan sekiz milyar kişi daha. Ağlamayı biz tercih etmedik. Bu evrimi, bu kainatı, bu hisleri biz tercih etmedik. İnsan olmayı, yaşamayı biz tercih etmedik. Ya da Tanrımızı biz tercih etmedik. Şimdi bir okyanusun kıyısında dönmüşüz sırtımızı denize. Koca koca betonlardan yaratılmış dağlara bakıp çekiyoruz sigaramızı ciğerimize. Bu işliği görmüştük bir filmde. Replikleri ezberimizde.